Merhaba arkadaşlar, bugün size Block Cycle'ın yeni sürümünü tanıyacağız. 2.0 1.0 sürümünü yukarıda sol köşede görebilirsiniz. Yukarıdaki sol köşede. Block Cycle geçe geçe bayağı bir şey oluyor. Sürümleniyor artık yani söyleyemedim. Neyse unuttum diyeceğim bir. Yeni map'ler geldi. En önemlisi ise artık Hunger Games diye bir şey geldi. Premise kalsiyum diye şu var, hemen şu kalsiyum boşmuş. Şuna girelim. İşte çöl var bir tane. Ha, bunlar team herhalde. Evet, 3 kişiler. İşte burada oynuyorsunuz. Sonra sandıklar şeyler var. Sandıklar diyorum. Kötü söyleyemedim. Bak şurada gördüğünüz gibi. Ha, şu an kırdığı şey işte ama böyle şeyler var. Onları kırınca değişik değişik şeyler alabilirsiniz. Evet, iki kişi kaldı. Hemen biz de azıcık oynayalım ve çıkarız. Pro Gamer Hits.
Ben de giremedim, ben de giremedim, ben de gireceğim. Evet, başladık şu an. Hemen şu arkadan da saldırabilirsiniz.
Sen ölürsen ben de ölürüm. Bu kadar kolay. Evet, bir elimize bir tane famas geldi. İyi başladık.
Famas geldiğinde ortadan alasa başlayabiliriz.
Evet, silahımız bitti gördüğünüz gibi. Hemen şuradan bir Glock geldi. Evet, öldüren öldürene. Şu an bir kişiyi öldürdük sadece. Ha, iki kişi öldürdük pardon, bir tanesi bıçakla öldürmüştük arkadan. Hadi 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 hadi, hızlı hızlı hızlı. Evet, bir tane adam, hemen adam bulmak istiyorum. Hemen adam diyorum ya, şey bulmak istiyorum. İşte altlarda böyle labirentler var sayın seyirciler. Kutular var. Onları böyle kıra kıra açabilirsiniz. İçinden farklı farklı silahlar çıkıyor. Çıkıyor. Çıkmasını istiyor. Şuraya hemen çıkalım.
Hemen bir yere girelim. Çık gir hesabı. Evet. Nereye gideceğiz? Yok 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 yok. Oğlum ya adam akıllı bir yere gidesim geliyor da. Bir yok, adam akıllı yer yok ki daha sonra. Neyse ya, hemen çıkalım. İşte böyle. Hunger Games'i premi'ler var. İçine falan giriyorsunuz. Uzatmaya fazla gerek yok. Abone olmayı unutmayın. Şu an beğendiğinizi çok güzel hissediyorum. <clears throat> İyi seyirler, görüşürüz.